Artvin'de İmam Hatipli bir anne, İmam Hatip'ten mezun, ismi falan nedir bilmiyorum, vermemişler ismini. Gazete Duvar'da yer alan bir haber. İmam Hatip'ten mezun olmuş ama sonra Budizmi tercih etmiş. Budizme geçmiş, Budist olmuş kadın. Kızı da Artvin Sosyal Bilimler Lisesi'nde 9. sınıf öğrencisi. Annesi diyor ki İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne dilekçe veriyor. Biz diyor nüfus kaydımızda da bunu belirttik. Budistiz biz. Mevcut din dersleri de İslam merkeziyetli olduğu için ben kızımın din dersinden muaf olmasını istiyorum diyor. Okul tabii kanıt istiyor. Okul kanıt isterken nüfus kaydını götürüyor. Kabul ediyor okulda. Bu vallahi emsal olur. Çünkü daha önce bize böyle bir yazan izleyicimiz olmuştu. Türkiye'de böyle bir çeşitlilikleri barındıran bir ülkemiz yani. Aman İmam Hatipli ne de güzel Budist olmuş da demek istemiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Elbette bu ülkenin dindar insanları da dinlerini istedikleri gibi yaşarlar. İmam Hatip'te okumuş ya bana artık bu doğru gelmiyor, ben Budist olmaya karar verdim kardeş diyen Budist insanın da eşit hakkı vardır. Eşit vatandaştır. Kavga etmelerine gerek yoktur yani.